Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün size böyle bir ev yapmayı öğreteceğim. Bu arada multiplayer bir serverdayım. Bu evi ben yaptım. Böyle bir ev yapacağız sizle. Şimdi ben normal bir single player dünyasına geleyim. Bu arada burası kütüphane. Burası bu televizyon. Pardon, adam gibi şöyle güzel. Hemen normal single player bir dünyaya geleyim. Bu arada burası benim, kimse kıramaz. Hemen bir single player yere geleyim. Birlikte yapacağız. Bu da benden özentilik yaptı. Ben yapıyordum. Bak geldi, baktı, baktı, geldi, yaptı. Neyse. Ben normal bir server'a geleyim. Pardon, server'ım single player yere geleyim. Devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Videoda mıyız? Evet. Tamam. Şimdiki ben böyle bir temel attım. Buna şöyle. Böyle yapacağız. Şimdi bunların aynısını şuralarda da uygulayacağım. Şöyle bir kapısı var. Da kapıdan girelim. İnsan olmaz. Bitti işte, kapıdan girildi. Şöyle bir kolaylık yapalım hadi. Nasıldı basınç plakası, nasıl yazılıyordu? Pressure plate. Koyalım. No. Evet. No. Nasıl? Hop, klavye. No. Temizle klavyeyi. Patlamış mısır. Bu arada ben sizden bir şey isteyeceğim. Bana böyle adventure map'ler falan göndermenizi istiyorum. Gönderirseniz çok sevinirim. Oynarım. Çünkü bu arada gerçekten oynayacak bir şey bulamıyorum. Tek yaptığım serverlarda dolanmak. Artık serverlardan da dolanmaktan sıkıldım. Bu arada survival serimiz vardı bir tane. Biliyorsunuz ben tek başıma çekiyorum. O survival serisi devam etmeyebilir. Onun videoları şu anda hazır çekilmiş herhalde. Bunu ondan sonra koyarım. Hazır çekilmişler var ama ben o seriden sıkılmaya başladım. Ben sıkılıyorsam kötü oynarım. O yüzden sizin de seveceğinizi sanmıyorum. Şimdi kasma git.
Şimdilik bunlarla böyle böyle. Bu arada yeri kazıp koydum bunları. Şurada falan koymayın da. Mısır. Ha. Ha. Ben bir süremize bakayım da hemen. Hop, hop. Daha 4 dakikamız var. Ya. Bundan önce burayı yapmıştım normalde. Yani şurayı falan yapmıştım yanlışlıkla. Bazı resimleri silerken videoyu da silmişim. Ne yazık ki. Çok güzel bir video olmuştu yoksa. Şöyle koyalım. Sır. Hı, hı. Hı, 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 hı. Tamam. Şimdilik. Biraz daha. Büyük ihtimal bunun yapımı bir ne bileyim 5, 20 yaklaşık işte 5 parta falan gelebilir. İçini de yapmazsam herhalde bir 2-3 part. Part part şeklinde koyacağım. Bir de işte EP yazarım, bilmiyorum, size kalmış. Size kalmamış. Niye ben her şeye size kalmış diyorum. Benim isteğim. Bu arada niye videolar gelmiyordu derseniz biliyorsunuz okul kapanıyor. Milli Eğitim'in yaptığı sınavlar. Tek nedeni bu. Ha? Burada niye bir hata var? Of. Biliyorsunuz herhalde Milli Eğitim bir tane en son sınavı Milli Eğitim zorunlu yapıyor. Test. Zorunlu kılıyor. Büyük ihtimal sizin de öyledir.
Hop. İşte ev yapmak dedim böyle olur. Hacı Pro. Bu arada Skyblock serisi bir sürü video denemesi oldu. Şu karşıda kumlu adaya gidildi falan. Ama videoların çoğu bozuk. Koyamadım. Bozuktu videolar. Şimdi ben bu eve başka bir dekorasyon yapacağım. Bunlarla artık işimiz yok. Oradaki multiplayer'dan daha farklı sonra bir şey yapmak istiyorum. Şimdi ben 1.7.2 oynadığım için akasya ağacı var bende. Kır bu arada hacı kır. Ona ver. Koy beni git. Koy, kır. Şöyle kır abi. Single player commands olsaydı iyiydi. Her şey daha kolay burada. Değil mi? Abi. Neyse ben bu tüm yerleri kazıyım. Bakayım ben süremize bu arada. Şak. 48 saniyem ne kalmış? Ben burada videoyu bitireyim. Tamam. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal bu yerler kazılmış olur. Bay bay.